Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Haydi videomuza başlayalım. Çatal ise artık köksüzlerin peşine düşse de arkadaşlar, hepimizin de bildiği gibi artık Gülayşe abisi Ali ağabey yani karşısına alacak. Büyük bir ihtimalle ise arkadaşlar Barbaros artık Gülayşe için her şeyi yapmaya karar verecek ve Gülayşe'nin de artık Zıpkın ise arkadaşlar Gülayşe'yi tekrardan babasına yani ailesine kavuşturmak için kararlıdır ve büyük bir ihtimalle ise arkadaşlar artık köksüzlerin yeminini bozarak Gülayşe'yi artık babasına kavuşturmak için büyük bir planlar içine girecek ve bu planı yaptıktan sonra ise arkadaşlar Gülayşe'yi babasına kavuşturacak. Gülayşe Çatal'dan aldığı paralarla artık çocuklara yardım etmek istese de arkadaşlar Ali buna elbette engel olacak. Yani arkadaşlar hepimizin de bildiği gibi Ali'nin yaptığı plan Gülayşe'nin de planlarını yakacak. Çatal ise artık o kaybolan parayı da bulmak için arkadaşlar köksüzlerin peşine düşecek ve elbette Gülayşe'nin de arkadaşlar parayı aldığından haberi olmadığı için ateş kuşlarına daha yakın olduğunu söyleyebiliriz. Zıpkın Ali'den gizli Mercan'la birlikte girdiği o köşkte ise arkadaşlar artık köksüzlerin yeminini bozmaya kararlı olduklarını da söyleyebiliriz. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Hepiniz hoşçakalın arkadaşlar. Yeni videomuzda görüşmek üzere.